Rap'ine terimi tıra tıpa tıp olanı titizi motorı topa tutarım olayı nota falan. Oraların alabora dönüşünü pişini tüşü şekil ölüşünü cünü cünü patanı sıralı sıralı sikerimi telifilere biletin ileti gibi drop içeri çipini çileli çekilir ecelin ezeli benim alanı bitiren adamı paralayan silahlı. Rap'e başlamakta zaman aşka kalmaz aga taşla varsa pata patla panca kapa kaçma kasla para yapacaksın aslan aman açla kaltakla rasta kalma bana. Anamana para daralana yana karalama bana yalan aramada kana sarabada saramayan adama da zarar alamayan yamaya paranoya kayar aranıyor ama paya. Kaşar bir kıçını sabaha kadar ısıtıp anana ver kısırı karala yeni bekler altında exit yazan kapıya koşarak sen çıkışı yakala. Verse altta kaldı dört barda pancı gör saklanan flört bas yapansın örfal sakallı ön var kapandı dön mal sakatsın ölmal sarardı. Sen kesin perisin herkesin delisi pelteyin tekine ben tekim gelin o vermesin gerisi geri yere vere dönüp eriyene eğilen önüm ersefil periyo. Her şekil gelir o vermesin penisi sentezin geliyor gel çekil geri ve rhyme'ın flow'un vokalin punch'ın sözlerin dahil her şeyin benim. Koy dizini bir boy delisini soy deli son kesimini doy beni bili boy seri veriliyor ki sana da bon kesilir lan bir orospunun mor petisin var.